İki hanım kızımız şu anda ekran başındalar. Efendim sabahınız hayırlı olsun, hayırlı sahurlar diliyorum hanım kızlar.
Hayırlı sahurlar hocam.
Hayırlı sabahlar.
Teşekkür ederim. Kardeş gibisiniz ama doğru mu, yanılıyor muyum?
Arkadaşız hocam.
Arkadaşsınız. Peki ne güzel. Sahuru beraber yapıyorsunuz şu anda bugün.
Evet. Allah nasip ederse.
Teşekkür ederim. İnşallah Allah kabul etsin öncelikle ibadetinizi.
Amin inşallah.
Siz nereden arıyorsunuz efendim?
Hocam biz Zonguldak'tan arıyoruz.
Zonguldak'tan arıyorsunuz. Oo maşallah çok iyi. Peki buyurun, sizi izleyelim, sizi dinleyelim, sorunuzu alabiliriz.
Hocam sorum şuydu. İstihare namazı sonrası gördüğümüz rüyaları kesin uygulamalı mıyız?
Evet, güzel bir soru, güzel bir soru. İstihare biliyorsunuz bir manada Allah'a danışma. Yani siz bir konuda karar veremiyorsunuz, netleşemiyorsunuz. Acaba Yüce Allah bana bir işaret gösterecek mi diye rüyaya yatıyorsunuz. Rüyada bir şey görüyorsunuz, o görmüş olduğunuz o şeye göre de hareket ediyorsunuz. İstihare böyle bir anlam taşıyor. İstihare bağlayıcı değildir. Hiçbir rüya bağlayıcı değildir. Ancak peygamberlerin gördükleri rüyalar bağlayıcıdır. Çünkü peygamberlerin rüyaları vahyin bir türüdür yani. Vahyin bir türevidir. Onun için onların gördükleri rüyalar aynen çıkar. Ama insanların gördüğü rüyalar yanlış olabilir, etkileniyor olabilir dışarıdan, dış etkilerden etkileniyor olabilir. Şu olabilir, bu olabilir. Bu nedenle de istihare bir ışıktır, bir yol göstericidir ama bağlayıcı değildir. Bir de önemli olan istihareyi doğru yorumlamak lazım. Yani istihareyi nasıl yorumlayacağız? Mesela diyelim ki istihareye yattınız ama hiç ilgisi olmayan Mustafa diye bir arkadaşı gördünüz. Veya kim diyelim? Hilal diyelim. Hani bir hanımefendi gördünüz, Hilal diye bir arkadaşınız. Hiç ilgisi yok. Ama hilal güzel bir şeydir yani. Bir işarettir, bir rahmettir. Ne bileyim veya Kabe'yi gördünüz hiç ilgisi yokken Kabe güzel şeye işarettir. Veya çok kötü bir adamı gördünüz. Herkese kavga eden, küfür eden, hakaret eden, diyelim ki aileden birini gördünüz. Varsa öyle birisi, yoktur mutlaka da. Varsa öyle birini gördünüz. Aileden berbat bir adamı gördünüz. Bu kötüye işarettir. Hiç ilgisi yoktur rüyayla onun ama oradan size belki mesaj geliyordur. Anlatabiliyor muyum? Bu kötü bir şeydir. İstihare ettiğiniz konu kötü bir şeydir. Ona göre tedbirinizi alın demek isteniyor olabilir. Onun için istihareyi doğru yorumlamak lazım.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederiz.
İkinizin de gecesi hayırlı olsun. Allah sahurunuzu kabul etsin.
Hayırlı.
Hürmetler sunuyorum hanımefendiler.
Amin.